Ha, pencereyi mi açayım Pafi? Ha? Pencereyi. İyi açayım. Çimen mi yiyeceksin? Çim mi yiyeceksin? Miden mi sıktı? Gel ye, gel. Hadi ye. İlla pencereye mi çıkacaksın? Cam güzeli seni. Cam güzeli Pafi. Ye, al, al. Ee, hadi ye. Gel, gel ye. Hadi, hadi ye. Hadi ye, ye Pafi. Al, al. Ağzındaki yara iğnelerden sonra toparladı ama yine de hala bir sorun var gibi Pafican. Çok iyi beslenemedi. Hala tam toparlayamadı kendini. Heh, illa ben vereceğim ona cam açıp. Elimle koparacağım. Hı. Kendin ye Pafi. Hadi ye, ye gel. Dur, dur şu elimle tutayım. Dur. Telefonu elimle tutayım, dur. Heh, İlla ben koparıp ona ağzına vereceğim. Böyle bir huyu var Pafi'nin. Değişik huyları var. Vallahi bu Pafi'yi kimse çekmez benden başka. Kimse onun ağzına oynamaz. Heh, kuyruğa bak kuyruğa. Tipe bak tipe. <laughs> Şu tipe bak. Dur koparayım da vereyim. Al, al. Ay, hava ne kadar soğuk. Kar soğuğu var. Sanırım yüksek Uludağ'a kar yağdı galiba. Soğuğu geliyor buralara. Uuu, buz kesmiş hava. Allah'ım dışarıdaki canlar ne yapsın ya. Of, çok üzülüyorum onlara. Vallahi. Karın yağmurun yağdığına sevinemiyorum. Sokakta kalan haycanlar için. Çok üzülüyorum ya. Ah, bir yuvaları yok. Doğru düzgün girecekleri sığınacakları yuvaları yok. Ne yapsın zavallılar. Hasta olanlar var. Hadi sağlıklı olanlar gene bir, bir parça dayanır da. Al kızım ye, ye yavrum ye. Heh, ben koparırsam yiyecek.
Ya bir, bir, bir şeye bakmak için kaldırdım abi.
Kendi pek ağzındaki yaradı.
Tabii ki o kadarını.
Hadi şey yapamıyorsun Pafi. Al. Al kızım al. Al kızım al. Al Pafi. Heh, böyle yer bizim Pafi kuzu gibi. Dur Pafi dur. <laughs> Kuzu Pafi, sincap Pafi, her şeye uyar bu Pafi. Hı, kopart diye, kopart. Ko, kopart diye, kopart. O değil, he. Yetti mi? Yeter mi? Heh. Ha Pafi. Çık. Heh, çık dayı.